Hiper Zeka'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik hocanız Nişan. Bu video serimizde sevgili altıncı sınıf öğrencilerimle matematiğin yeni müfredatına uygun olarak güncellenen Hep Matematik kırk Deneme kitabındaki soruları birlikte çözeceğiz. Bu videolarımızda neler yapacağız? Yeni müfredata uygun olarak güncellenen konularımızla Hep Matematik kırk Deneme kitabımızı sizin okullarda işlediğiniz konuları hem pekiştireceğiz hem de sınavlardaki hızınızı arttıracağız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk denememizde başlıyoruz. İlk denememizin konusu çarpanlar ve katlar. Çarpan dediğimiz şey neydi? Bizim bir sayıyı hangi iki sayıyla çarptığımızda elde ederiz, buna bakıyoruz. Birinci sorumuz, yukarıdaki dikdörtgenin kenarları santim cinsinden doğal sayı ve alanı kırk santimetre karedir. Buna göre dikdörtgenin kenarlarının alabileceği farklı doğal sayı değerlerinin tamamı aşağıdakilerden hangisidir? Yani bizden istiyor ki alanı kırk santimetre kare olan dikdörtgen kaç farklı şekilde çizilebilir? Peki buna nasıl bakıyoruz? Hangi iki sayıyı çarparsak kırk santimetre kare olur? Buradan bakalım. Kısa kenar çarpı uzun kenar kırka eşit olacak mı? Kısa kenarımız bir, uzun kenarımız kırk olursa, kısa kenarımız iki, uzun kenarımız yirmi olursa, kısa kenarımız dört, uzun kenarımız on olursa, kısa kenarımız beş, uzun kenarımız sekiz olursa biz kırk santimetre karelik dikdörtgen oluşturabiliriz. Cevabımız Denizli seçeneğinde mevcuttur. İkinci soruya geçelim. Yukarıdaki balonların üzerinde yazan sayılardan yüz yirminin doğal sayı çarpanı olanlar patlatılırsa geriye hangi renk balon kalır? Yani bizden ne istiyor? yüz yirminin doğal sayı çarpanı olanlar. Hangi sayılar yüz yirminin bölenidir? Hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsam yüz yirmi elde ederim? Buradan bakacak olursak şıklardan da gidelim. Dilerseniz yüz yirminin çarpanlarını da bularak ilerleyebiliriz. yüz yirminin çarpanları bire yüz yirmi, ikiye altmış, üçe kırk, dörde otuz, beşe yirmi dört, altıya yirmi gibi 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 gidiyor. Peki biz buradan baktığımızda ne göreceğiz? beş var mı? Var. otuz var mı? Var. altmış var mı? Var. Peki ne yok? kırk beş yok. Cevabımız sarı seçeneği diyoruz ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki tabloda sekizin katları mavi renge boyanırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Bizde ne sormuş bunda? sekizin katlarını bulmamızı istemiş. Gelin birlikte bakalım.
sekizin birinci katı sekiz, ikinci on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı gibi gibi gidiyor değil mi? Bakalım bakalım seçeneklerimize. sekiz boyandı, yirmi dört boyandı, kırk boyandı, elli altı boyandı. Biz yetmiş iki demiş miydik? altmış dört, yetmiş iki de var. Başka var mı? on altı da var. O zaman hangi şıkkımız oluyor? Adana şıkkı diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda dört arkadaşın kumbaradaki para miktarı T L cinsinden verilmiştir. Her arkadaş kumbarasına, kumbarasındaki para miktarının bölenlerinin toplamı kadar T L cinsinden daha para atıyor. Buna göre son durumda kumbarasındaki para miktarı en fazla olan kimdir? Bizim burada bölenleri dediğimiz şey ne aynı zamanda? Çarpan. Şimdi bizden kumbaradaki para miktarının çarpanlarının toplamı kadar ekstra bir para atıyorsa gelin ilk başta çarpanlarını bir, bir bulalım. on sekizin çarpanları bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı. on beşe bakalım. bire on beş, üçe beş, on dokuza bakalım. bire on dokuz, yirmi beşe bakalım. bire yirmi beş, beşe beş. Buradaki beşin sadece bir tanesini alıyoruz. Bunu atlamıyoruz. Burada ne kadar ekleyecekmişiz? otuz bir T L, burada yirmi T L, burada yirmi dört T L, burada ise yirmi, otuz, otuz dokuz T L ekleyecekmişiz. Peki topladığımızda sonucumuz ne oluyor? Burası elli yedi, burası otuz dokuz, burası otuz dokuz, burası elli altı. O zaman en fazla hangisinde oldu? Gupse'de oldu. A seçeneği diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri doğrudur? bir ile altmış arasında sekizin katı olan yedi tane doğal sayı vardır. Gelin birlikte sayalım. sekizin katları sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, Kaç tane oldu? altmışa daha yok. Buradan sonrası altmış dörde giriyor. altmıştan sonra gidiyor. Kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman bu doğru. on sekizin doğal sayı bölenlerinin en küçüğü dokuzdur. Arkadaşlar bizim bir sayının en küçük böleni birdir. En büyük böleni ise o sayının kendisidir. O yüzden bu sorumuzun cevabı yanlış. yirmi yedinin doğal sayı çarpanlarının içinde çift doğal sayı yoktur. Bakalım. bire yirmi yedi, üçe dokuz. Çift var mı? Yok. O zaman bu da doğru. Cevabımız Ceyhan diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuz. Yukarıda cırcır top yakalama oyunu görseli verilmiştir. Oyuncu duvara yapıştırılmış, üzerine sayılar yazılı cırcırtlı yüzeylere yapışkanlı topu atıyor. Ve top hangi sayının yazılı olduğu cırcırtlı yüzeye yapışır ise o yüzeydeki sayının çarpanlarının sayısı kadar puan alıyor. Mesela on beşi altmış, on beşin çarpanları kaç tane? dört tane. Kaç tane puan, kaç puan almış o zaman? dört puan almış. Burada bize diyor ki en yüksek puanı alacağı bakacağız. Burada şıklardan da gidebilirsiniz. Tek tek de bulabilirsiniz. Ama bir sayı ne kadar büyükse o sayının çarpanı bir miktarda büyük oluyor diyebilir miyiz? Bazı sayılar istinaden diyebiliriz. Başlayalım kırktan. kırk, bire kırk, ikiye yirmi, dörde on, beşe sekiz. otuz altıya bir bakalım. bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz, altıya altı. Farkındaysanız kırk otuz altıdan büyük ama otuz altının çarpan sayısı daha fazla. Demiştim ki bazı sayılara istinaden içinde bulundurduğu sayılara göre değişiklik gösterir. Yani bir sayı ne kadar büyükse çarpanı o kadar fazladır diyemeyiz. Lütfen burayı karıştırmayalım. Burada kaç tane çarpanı var? sekiz. Burada peki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Neden dokuz? Çünkü bir sayı tekrar alınamaz. on sekize bakalım. bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı, üç. on yedide ise bire on yedi vardır. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Altıncı sorumuz Bursa ve yedinci sorumuza geçelim.
Yukarıda verilen şekil ve içerisindeki sayı ile yapılan işlem arasında bir kural vardır. Bu kurala göre iki işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar farkındaysanız bir şekil, bir şekil kaç kenarlıysa onun o kadar katını alıp topluyor. Buradan da istiyor ki bize şeklimizin içinde iki var ve şeklimiz kaç kenarlı? altı kenarlı. Yani ikinin altıncı katına kadar olan sayıları toplayacağız. ikinin birinci katı iki. Şöyle altı tane atayım. dört, altı, sekiz, on, on iki. Toplayalım bakalım. yirmi, otuz, kırk, kırk iki diyoruz. yedinci sorumuzun cevabı Bursa ve sekizinci sorumuza geçiş yapıyoruz. Aşağıda uzunluğu kırk santimetre olan kağıttan yapılmış cetvel verilmiştir. Bu cetvelin üzerine kırkın tüm doğal sayı çarpanları işaretleniyor. Daha sonra bu cetvel işaretli yerlerden kesiliyor. Buna göre uzunluğu bir santim olan parça sayısı uzunluğu iki santim olan parça sayısından kaç fazladır? Şimdi bizden istediği kırkın tüm doğal sayı çarpanlarını işaretlememiz. Bir bakalım bakalım kırkın çarpanlarına. bire kırk, ikiye yirmi, üç yok, dörde on, beşe sekiz. Başka var mı? Yok. İşaretleyelim. biri işaretleyelim. Farklı renk yapalım. Daha net görelim. Şöyle biri işaretledim. ikiyi işaretledim. Şuradan kestim. Şuradan kestim. Şuradan. Şuradan. yirmiden ve kırktan kestim. Şimdi bizim burada bir santim olan parçamız neresi? Burası, burası ve şu parçamız değil mi? bir santim olan toplam üç parça var. iki santim olan bu parça ve bu parça. iki santim olan da iki parça var. Kaç fazlaymış o zaman? bir fazladır diyoruz. sekizinci sorumuzun cevabı Adana diyoruz ve dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. En büyük doğal sayı çarpanı ile en küçük doğal sayı böleninin toplamı elli bir olan sayının doğal sayı çarpanlarından kaç tanesi tek sayıdır? Arkadaşlar burada doğal sayı çarpanı ile doğal sayı böleni sormuş. Çarpanla bölen ne demekti? Aynı şeylerdi. Peki bir sayının en büyük çarpanı ne demiştik? O sayının kendisi. En küçük çarpanı ne demiştik? birdir.
Baktığımızda en büyük doğal sayı çarpanı ile en küçük doğal sayı böleni. Şimdi kendisini bilmiyoruz ama en küçük doğal sayı böleninin bir olduğunu biliyoruz. Biz bir ile kendisini toplamışız ve elli bir elde etmişiz. O zaman sayımız ne olur? elli olmaz mı? Bizden ne istiyor? Doğal sayı çarpanlarından kaç tanesi tektir? Yani ellinin çarpanlarını bulmamızı istiyor. bire elli, ikiye yirmi beş, üç yok, beşe on. Başka var mı? Yok. Kaç tanesi tektir? bir, iki, üç tanesi tek diyoruz. dokuzuncu sorumuzun cevabı Adana ve onuncu sorumuza geçiyoruz. Buket ile Arda aklından sayı tut oyunu oynuyorlar. Buket aklından bir sayı tutuyor ve Arda'ya ipucu olarak şunları söylüyor. Tuttuğum sayı altının katı ve iki basamaklıdır. Arda da diyor ki bu ipucu yetersiz. Rakamları toplamı on ikidir. Tamam, şimdi buldum diyor. Şimdi biz bulalım. Arda'nın bulduğu sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz burada sekizin katlarını iki basamaklı mı demiş? Evet, sekizin iki basamaklı katlarını tek tek bulabiliriz dilerseniz. Ama bunun yerine daha hızlı yoldan şıklardan da giderek bulabiliriz. Hepsi iki basamaklı mı? Evet. Peki bunların hangisi sekizin katı? otuz iki sekizin katı, kırk sekiz sekizin katı, seksen dört ile on iki sekizin katı değil. Peki bizim bir ipucumuz daha var. Rakamları toplamı on iki. Rakamları toplamı on iki olan hangi sayımız? Bu beş, bu on iki. O zaman cevabımız Ceyhan diyoruz ve diğer sorumuza geçiş yapıyoruz. Semra öğretmen Şubat ayında okul programına bakıyor. Buna göre Semra öğretmen Şubat ayında toplamda kaç gün okula gidecektir? Bize verilen bilgilere göre Semra öğretmenin gittiği günlere bir bakalım. Hafta içi ve üçün katı günlerde dersi varmış. Yani üçün katı olan hafta içi günlere bakacağız. Ney bunlar? üç, altı, dokuz, on ikiyi almıyorum çünkü hafta sonu. on beş, on sekizi almıyorum hafta sonu. yirmi bir, yirmi dört ve yirmi yedidir. Peki bizden diğer istediğine dördün katı günlerde ise sınav görevi varmış. dördün katı günlere bakıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekizdir. Dersinin olduğu günlerde sınav görevine katılamamaktadır. Dersinin olduğu günler hangi günler? Sınav görevine katılamayacaksa yirmi dörtte sadece dersine girecek. Toplam kaç gün gitmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Toplamda on üç gün gitmiştir diyoruz. on birinci sorumuzun cevabı Bursa ve on ikinci sorumuza geçiyoruz. <coughs> Çok özür dilerim. otuz odası bulunan bir otelin odaları birden otuza kadar numaralandırılmış. Bu otelde oda numarası otuzun doğal sayı çarpanı olan odalar üç kişilik, diğer odalar iki kişiliktir. Şimdi otuz odası bulunan bir otelin odaları birden otuza kadar numaralandırıldıysa ve otuzun doğal sayı çarpanı olan odalar üç kişilikse otuzun doğal sayı çarpanlarına bir bakalım. bire otuz, ikiye on beş, üçe on, beşe altı. Bizim toplam kaç tane çarpanımız var? sekiz tane çarpanımız var. O zaman sekiz oda üç kişilik der miyiz? sekiz oda üç kişilik toplam kaç kişi oldu? yirmi dört kişi. Şimdi sekiz odamız üç kişilikse geriye kaç odamız kaldı otuz odadan? otuz eksi sekizden yirmi iki odamız kaldı. yirmi iki odada kaç kişilikmiş? Geriye kalan odalar dediği için iki kişilik. yirmi iki çarpı ikiden de kırk dört burada var. E yirmi dört kişi de üç kişilik odalarda var. Toplamda altmış sekiz kişi diyoruz. on ikinci sorumuzun cevabı Adana ve diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki görselde hiper zeka turizme ait bir otobüsün oturma düzeni verilmiştir. Otobüsteki koltuklardan koltuk numarası yirmi dördün doğal sayı çarpanı olanlar ile beşin katı olanlar doludur. Derya Hanım koltuğunun cam kenarında olmasını istemektedir. Derya Hanım bilet alabileceği kaç farklı koltuklar vardır? Bir bakalım bakalım yirmi dördün doğal sayı çarpanlarına bakalım ve onları dolduralım. Ondan sonra beşin katı olanları bir dolduralım. yirmi dördün çarpanlarına bakacak olursak bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz, pardon, dörde altı, başka var mı? Yok. Dolduralım bakalım. biri doldurduk.
ikiyi doldurduk, üçü doldurduk, dördü doldurduk, altıyı doldurduk, on ikiyi doldurduk, sekizi doldurduk ve yirmi dördü doldurduk. Bir de bizden ne istemiş? beşin katı olanları, onu da dolduralım. beş gitti, on beş, on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş gitti. Şimdi bizden cam kenarı istediği için cam kenarı olan da kaç tane olabilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane koltuk alabilir diyoruz. on üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneğidir. on dördüncü sorumuz. yirmi dört katlı bir iş merkezinde on iki asansör vardır ve asansörler birden on ikiye kadar numaralandırılmıştır. bir numaralı asansör bir ve birin katı, iki numaralı asansör iki ve ikinin katı, üç numaralı asansör üç ve üçün katı olanlar da durmaktaymış. Geriye kalan tüm asansörler bu şekilde devam etmekteymiş. Bizden örneğin beş numaralı asansör sadece beş, on, on beş, yirmi numaraları katlarda durmuştur. Aslında bizden ne istiyor? Aşağıdaki en fazla sayıda asansör durur. Yani en fazla çarpanı olan sayıyı bulmamızı istiyor. Gelin birlikte bakalım. bire on var mıdır? ikiye beş var mıdır? Kaç asansör durmuş? dört asansör durmuş. Peki burada bire on iki, ikiye altı, üçe dört. Burada kaç asansör durmuş? altı asansör durmuş. Peki burada bire on altı, ikiye sekiz, dörde dört. Şimdi burada on altıyı eleyeceğiz. Neden? on iki asansör var. dördü de zaten bir tane saydığımız için burada toplam kaç tane? dört tane. Burada ise bire yirmi bir, üçe yedi. yirmi biri eledik. Burada kaç tane? üç. O zaman en fazla sayıda hangisi dururmuş? on iki katın on iki asansör hangi katlarda? Cevabımız on iki arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Son sorumuza geldik. Gayet güzel ilerliyorsunuz. Harika gidiyorsunuz. Öğretmen tahtaya çizeceği dikdörtgene ait aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu şartlara uyan dikdörtgenlerin çevre uzunlukları santimetre cinsinden kaç farklı değer alabilir? Bizden aslında dikdörtgenin alanını vermiş değil mi? Dikdörtgenin alanına göre kenarları santimetre cinsinden doğal sayı ve kısa kenar en az dört, uzun kenar en fazla on iki olan. Biz bir bakalım kaç farklı dikdörtgen çizilebiliyormuş. altmışın çarpanlarına bir bakalım. bire altmış, ikiye otuz, üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki. altıya on. Başka var mı? Bu kadar. yedi yok, sekiz yok, dokuz yok. onda da zaten tekrar ediyor. Bizden en ne sormuş? En az dört santim olabilir mi? Olabilir. Bu olabilir mi? Bu da olabilir. altı da olabilir. Ama diyor ki uzun kenarı en fazla on iki ise en fazla on iki olan hangisi var? on olabilir, on iki olabilir ama on beş olabilir mi? Hayır. Bu durumda dikdörtgenin çevre uzunlukları santim cinsinden kaç farklı değer alabilir? Sadece iki farklı değer alabilir. Çünkü beşe on iki dikdörtgeni çizeriz. Bir de altıya on dikdörtgeni çizeriz. iki farklı değer alabilir diyoruz. Son sorumuzun cevabı da Bursa. Birinci denememizi bitirmiş bulunmaktayız. Elinize, emeğinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Diğer denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.